Geçelim çok zamanlı tarifenin faturayı kabartmasına. Evet, elektrik faturalarında yeni bir tartışma da başladı. Tek zamanlı, çok zamanlı tarife. Vatandaş bu çok zamanlı tarife nedeniyle iyice sıkıntıya girmiş gibi görünüyor. Uzmanlara göre çok zamanlı tarifede kalan abone aynı miktarda enerji için çok daha fazla para ödüyor. Direkt %127'lik zamma maruz kalıyor çünkü. Bakın ayrıntılarda neler var.
Yılbaşından bu yana geçerli olan kademeli tarife ile elektrik faturaları iyice kabaran yurttaş, bu kez EPDK'nın açıkladığı tek zamanlı ve çok zamanlı tarifeler nedeniyle sıkıntıya girdi. Aynı anda uygulamaya konulan tek zamanlı ve çok zamanlı tarifeler kafalarda soru işareti yarattı. Konunun uzmanlarından önemli bir iddia da gündeme geldi.
3 zaman diliminde farklı tarifeler uygulayan elektrik faturalandırma sisteminde ise böyle bir kademelendirme yapılmadı. Yani bütün abonelere %127 oranında zam yapıldı.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 1 Ocak'tan itibaren geçerli olduğunu açıkladığı kademeli tarife uygulamasında tepkiler üzerine günlük 5 kWh olarak hesaplanan tüketim tutarı 7 kWh'e, böylece aylık tüketimde 150 kWh'ten 210'a çıkarılmıştı. EPDK'nın açıkladığı oranlara göre elektrik tüketiminin günün her saatinde aynı birim fiyat üzerinden hesaplandığı tek zamanlı tarifede 210 kWh'e kadar %52, sonrası için %127'lik zam oranı belirlendi.
Fakat çok zamanlı olarak tariflediğimiz 3 zaman diliminde farklı tarifeler uygulayan elektrik faturalandırma sisteminde ise böyle bir kademelendirme yapılmadı. Yani bütün abonelere %127 oranında zam yapıldı.
Çok zamanlı tarifede birim fiyatları zaman dilimine göre değişiklik gösteriyor. Fatura tutarının 06, 17, 17-22, 22-06 aralıklarında 3 ayrı birim fiyat üzerinden hesaplandığı tarifeye çok zamanlı tarife deniyor. Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Özgür Tamer, çok zamanlı tarifeye direkt %127'lik zam uygulandığını söylüyor. Ayrıca Tamer'e göre birçok abone hangi tarifeyi kullandığını bile bilmiyor. Çağrısı ise net. Yurttaşların acilen tek zamanlı kullanım tarifesine geçmesi gerekiyor.
Bu şekilde elektrik tüketen abonelere bir an önce elektrik tüketimlerine tek zaman tarifeye geçirmeleri çağrısında bulunuyoruz ve idareye de bu zammın 3 zamanlı tarife olanlar için de aynı şekilde kademeye bölünmesini talep ediyoruz.